Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OpenToonz'da perspektif konusunu anlatmaya çalışacağım. Perspektif bakış açısı, yani oyunlarda, özür dilerim animasyonlarda, oyunlarda da olur tabi. Çizdiğiniz e, görüntü, nesne veya kişilere hani yönü yukarıdan mı, yandan mı yoksa derinlik mi katmak istiyorsunuz? Hani animasyon, iki boyutlu animasyon yapacak arkadaşlar için önemli bir konu. Bugün hani buna giriş yapacağız. Ben böyle basit bir şey çizmeye çalıştım. Vektör çizim yaptım. Şimdi gelin bunu birlikte hızlıca beraber tekrardan yapalım. Ee, bir tane şimdi nokta oluşturalım. Hani ona göre yönümüzü, yolumuzu belirleyelim. Bunun içini dolduralım. Siyah olsun ve başlangıç noktası şöyle olsun. Şuradan gelsin. Daha sonra şu bölüme geliyorum. Vektör level oluşturuyorum. Bunları önceki derslerde anlatmıştım. Bunları detaylı anlatmayacağım. Şimdi gelin ilk yolumuzu oluşturalım hemen. Bir tane çizgi. Şöyle line. Şöyle köşeye kadar gelsin. Sonra e, rectangle yapalım ve evimizi buna göre şimdi oluşturalım. Bir tane kare çizdim. C'ye bastım. Vektör levelde olduğum için bunu seçebiliyordum. Bakın şuradan şöyle düzenleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buna basıp şurada bakın line kısmını seçtim. Hatta polyline diyelim. Şöyle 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 ve tekrar bakın başladığım yerde birleştirdim. Daha sonra buraya da aynı işlemi uyguluyorum. Geldim. Şöyle şuradan tekrar başladığım kısımda birleştirdim. Şimdi şurada pürüzler oluştu. Onları hemen C'ye basıyorum. Şöyle bakın. Bu vektör levelde çalışıyor. Point tool. C'ye bastım. Şurayı şöyle düzeltiyorum. Şöyle. Tamam. Devam ediyoruz. Tekrar rectangle bölümüne geldim. Bir tane daha kare oluşturdum. Şöyle. Yine C tuşuna bastım. Buradan seçiyorum. Boşluk olsun hatta aralarında. Ya da olmasın mı? Olmasın. Şöyle bitişik yapalım. Dip dibe olsun bu evler. Şimdi gördüğünüz gibi e, perspektif olayını size bu şekilde çizerek beraber anlatmak istedim. Şimdi buna da bir tane e, rectangle çizelim. Hatta polyline ile çizelim. Bunu neden öyle çizdiğimi birazdan anlayacaksınız. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Şuradan bakın. Şöyle.
Birleştirdim. Hani devam ediyorum. C'ye basa, bastım hatta şuradan şöyle uzatabilirim arkadaşlar. Ve şöyle gelsin. Değil mi? Tabii. Çünkü e, başlangıç noktamız, perspektif noktamız buydu. Buna göre yapıyoruz. Şimdi hatta şunu biraz küçültelim. Şöyle ve şöyle gelsin. Bunları da aynı şekilde şöyle şuradan şu beyazı tutacağız. Heh. Tamam, devam ediyoruz şimdi. Bir tane daha yapalım. Bu sefer daha küçük olacak. Bir tane daha kare çizelim. Şuradan değiştiriyoruz. Bu şöyle küçük olsun. Biraz şunu S'ye bastım, büyüttüm. C'ye bastım. Yaklaştırıyorum şimdi. Şu şekilde. Bakın. Şöyle. Çünkü bizim perspektif noktamız bu. Yani şöyle şu ışına göre şu çizdiğim çizgi yönünde yapmaya çalışıyorum. Öyle diyeyim. Şunu hatta e, çoklu seçmek için şöyle yapıp seçebiliyoruz. Bakın ikisini aynı anda. Şimdi buna da e, bir tane polyline yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi bunları renklendirelim arkadaşlar. Hatta e, şöyle ikisini seçip e, tekini seçtik. Şunu daha da küçültelim. Şöyle olsun. Daha sonra C'ye bastım. Şöyle. Evet. Sonra şuradaki ne C T R L C, şu selection kısmına tıklayıp C T R L C, C T R L V yapıyorum. Sonra C'ye bastım. Bunu da buna göre küçültüyorum artık. Şimdi bunlara renk ekleyeceğim arkadaşlar. Şu bölüme geldim. Color iki dedim. Şimdi çatıları mesela ne yapalım? Şöyle turuncumsu ya da şöyle daha koyu olsun. Şuradan seçtim. Bakın bunlara renk ekliyorum. Daha sonra yüzeylerini şuraları farklı bir renk yapacağım. Onlar da gri olsun. Şöyle. Ee, güne, hani e, şimdi şurayı daha koyu bir ton yapalım. Şöyle dördüncü renk yapalım. Şöyle şurası daha koyu bir ton olsun. Bakın şuradan bakalım. Şöyle e, renk tonlarını ayarlamaya çalışıyorum. Bakın daha açık oldu.
Bakın değişiyor. Ben yalnız daha koyu olmasını istiyorum. Niye olmuyor? Heh. Şöyle. Aynen. Güneş ışını sanki e, tam karşıdan vuruyormuş gibi olsun. Yani bunları dediğim gibi örneğin ilerleyen bölümlerde şuradan yapacağız. Perspektif olayını fonksiyonlardan. Şimdi şunlara pencere ekleyelim. Şu color bire gelelim. Rectangle'la şöyle bir tane ben pencere oluşturdum. Şunu hatta şöyle yaptık. Şu şekilde şöyle bakın pencere. Bir tane de kopyala yapıştır yaptım. Sonra bir tane daha küçültüyorum burada biraz. Aynı şekilde. Sonra tekrar küçültüyorum. Burada artık. Şuraya da bir tane, bunu şimdi çevirelim, kapı olsun burada da. Ama şöyle de küçültelim. S'ye bastım. Şunu sildik. Neyse ona e, şöyle yapalım tekrar hadi. Küçülttük. C'ye bastım. Şöyle şöyle ikisini seçtim ki küçülteceğim. Şuraya da şöyle. Tamam. Şimdi bunu da boyayalım. sıfır. Tamam. Beşinci boyamız beyaz olsun. Bu neden olmuyor şu an anlamadım ama neyse orası öyle kalsın. Şimdi bakın bunu komple e, şu şekilde C T R L C, C T R L V yaptım. Kopyaladım. Sildim hatta şöyle yapıyorum. C T R L A kopyaladım. Hmm. Bir dakika. Ben de sizle yeni bir şey öğreniyorum galiba. Şuraya mesela Hmm. Onları seçmiyor demek ki. Şimdi bakalım seçti mi? Bakın şuradaki renk değişimlerini almıyor. Neden? Şöyle yapsak. Tamam, oldu. Şunları da beyaza boyayalım. Tamam. Şimdi şurayı seçtim. Bir daha geri aldım. Bir daha tekrar seçtim. Kopyala yapıştır yaptım. En son boyamasını yapacağım. Şunları şöyle uzaklaştırayım. Üste geldim. Eksi yüz dedim. Şuradan noktaya doğru birleştiriyorum. Birleştirdim. Daha sonra e, boyama işlemini yapıyorum. Şuradan şu çatılar bu renkte, pencereler beyazlı. Güzel. Şimdi yolu boyayalım bir de daha hani güzel olsun. Perspektif, bakın noktamız buydu. Oluşturmuştuk sütun birde. Ee, bu dersi daha çok böyle anlatmak değil de izlemenizi istedim. Şimdi bir tane daha e, ha neden direkt yolu boyamıyorum göstereyim. Mesela farklı bir renk seçelim. Yol ne renk olsun? Şöyle şöyle bir renk yapalım. Bakın boyamıyor gördüğünüz gibi. Bir tane onun için alan oluşturmamız lazım. Şöyle onu da şuradan, hatta şuradan tuttum. Şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle geldim. Bir daha yapalım. Bakın seçiyorum tek tek. Evet, şöyle ayarlıyorum. Sonra bunu hatta şunu şöyle yapalım. Şunu silelim arkadaşlar. Bu burada e, sorun olacak.
Şunu şöyle birleştirelim. Şuraya bir tane daha vektör oluşturalım. Yeni. Ee, polyline'ı bunda yapalım. Sütun üçte. Şöyle gelsin. Şöyle uzaktan göz kararı yapıyorum. Şimdi yakınlaştım buna. C'ye bastım. Birleştiriyorum bununla. Tekrar C'ye bastım. Birleştiriyorum. Şöyle. Mesela bunu şimdi boyayalım bakalım olacak mı? Evet, renk değişiyor. Gördüğünüz gibi oldu. Ama ne oldu? Şöyle bir sorun var. Bakın. Güzel. Bunu e, şundayız değil mi? Sütun üçteyiz. Heh. Bu bakın ne oldu? Üstünde kalıyor. Arkadaşlar bunun çözümü kolay. Bunu seçtim. Şimdi hiç boşluk kalmayacak şekilde şöyle bir büyütüyorum. Tamam. Güzel. Bunu tak böyle yapıyorum. Ama bu sefer ne oldu? Arkadan hani. O zaman şöyle yapıyoruz. Şurayla birleştiriyoruz. Şöyle. Şurası taşsın, önemli değil. Önemli olan şu kısmı. Neden önemli olmadığını anlatacağım şimdi. Şöyle sınıra getirdik. Şöyle. Tamam. Şimdi buna geliyorum. Şu siyah çizgileri siliyorum. Şimdi C T R L R yapıyorum. Gördüğünüz gibi e, hatta bir saniye şunu sileyim artık. C T R L R yapıyorum. Gördüğünüz gibi hani ufka doğru gidiyormuş gibi bir perspektif açısı. E, tabii tam olmadı ama yine anlamanız açısından, başlangıç açısından tabii şu bölgeler daha doldurulabilir. Şuraya gökyüzü, bulutlar eklenebilir. Hani bunu dediğim gibi bu bir giriş dersiydi. Daha sonra detaylı bir şekilde yapacağız. Hani bu ders videosunda çok konuşmak istemedim açıkçası. E, internette hani iki D perspektif diye de araştırırsanız birçok e, bakış açısı da kazanırsınız, öyle diyeyim. Örneğin şunu mesela başka ne yapabiliriz? Şöyle, yani bu e, animasyon işi arkadaşlar, sabır işi. Onu söyleyeyim. Mesela ne yapabilirdik biliyor musunuz? Bir de şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir bakayım.
Şey olsun. Rectangle olsun. Şöyle. Şöyle. Hani yavaş yavaş çizgiler büyüyor. Mesela. Şöyle. Şöyle olsa mesela C T R L yapalım. Bakın. Hani çizgiler ufuktan küçülüyor sonra büyüyor ama şurada bir düzensizlik olmuş. Yani şurada mesela çok uzun olmuş. Şunu biraz küçültüp bunu uzatabiliriz. Şimdi bakalım. Evet, bu birazcık daha iyi oldu. Tabi burada bakın mesela gölge olayını da en basit haliyle hani ışık arkadan, yani yol tarafından, başlangıç tarafından güneş hani ee, pardon diğer taraftan olduğu gibi bu yan taraflar gölgede kaldığı gibi hani anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların devamını gelsin istiyorsanız kanalıma destek ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, like atmayı hiç unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.